Kimse yok mu? Ali Bey. Ali Akarsu. Ali Akarsu.
Buyurun.
Bir evrağınız var. Şuraya bir imza alabilir miyim? Buyurun kalem. Evet. Sağ ol. İyi günler.
Ali Kaptan, hayırdır? Kötü bir şey mi var?
Emekli maaşıma haciz gelmiş. Caroline borçları yüzünden.
Ali Kaptan sıkma sen canını. Alışverişini yaparsın gene bizden. Yazarız deftere. Elini açılınca da ödersin. Bu mahallenin esnafı seni bilir. Konuşuruz her şeyden önce. Elimizden ne gelirse yaparız. Dert etme.
Hoş geldin.
Merhaba anne. Pek bir mısmıslandı. Bir şey diyemedi. Ama senin dün akşam yaptığın çorbaya dayanamadı. Bir güzel içiverdi. Sonra da mışıl mışıl uyuyiverdi işte.
Cemile, sende bir şey var. Çıktı. Değil mi Mara?
Çıktı.
Gördün mü?
Gördüm. Atölyeye gidiyordum. O da evin kapısına çıktı. Karşılaştık.
O da seni gördü.
Gördü.
Konuştunuz mu?
Konuşmadık. Evin kapısını kapattı, içeri girdi. Ben de atölyeye gittim.
Nasıldı? Nasıl görünüyordu? Beli meli iyi miydi? Dik durabiliyor muydu?
Elinde bastonu vardı. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.